Tonguç Akademi'den herkese merhaba sayın veliler ve öğrenciler. Hello everyone, welcome, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Friends ünitesini işleyeceğiz beraber. Yani arkadaşlar ünitesini işleyeceğiz. Bu ünitede insanlarla tanışmayı ve onlara merhaba demeyi, nasılsın demeyi, seninle tanıştığıma çok memnun oldum demeyi öğreneceğim. Aynı zamanda bu insanların ismini sormayı öğreneceğim ve de kendi adımı söylemeyi de öğreneceğim. Bu aslında ikinci ünite olarak çok güzel bir ünite oluyor. Çünkü ilk ünitede bazı kelimelere öncelikle aşina olduk. Şimdi ise zaten bir insanla ilk tanıştığım zaman neler konuşabileceğimi az çok öğrenmiş olacağım. Bu ünite aslında velilerle çocukların kaynaşması, daha böyle anlaşması, beraber İngilizce öğrenmesi için çok yararlı bir ünite. Çünkü biriyle zaten ilk başta tanışırken daha en başta kuracağın İngilizce cümlelerden bahsediyorsun. İşte adın ne, nasılsın, günaydın, iyi akşamlar gibi kelimelerden bahsediyorsun. O yüzden aslında mesela günlük rutinimize bunları koyabiliriz. Sabah uyandığımız zaman günaydının yanında bir de good morning, uyurken işte iyi geceler yerine good night kullanılabilir mesela. İşte evden çıkarken hoşça kal derken bir de goodbye yanına şöyle iliştirilir. Çok da güzel olur. İngilizceyi böyle hayatımızın içine katmak için çok da yararlı olur diye düşünüyorum. Çok keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Hep beraber haydi bakalım izleyelim.
Bugün ben neler öğreneceğim? Şimdi arkadaşlar burada Tonguç ve Tongül yan yanalar. Peki ne diyorlar bize? What's your name diyor Tonguç, değil mi? What's your name? Ne demek peki what's your name? Senin adın ne? Peki burada Tongül ne diyor? My name is Tongül. Yani benim adım Tongül diyor. Bunları öğreneceğiz bugün arkadaşlar. Hemen burayı da geçiyorum. Bakıyorum. İlk başta öğreneceğim şey benim greeting. Yani greeting ne demek? Şu hareket greeting. Yani tanışma. Bakalım şimdi burada neler var. İlk kelimem burada benim merhaba ya da selam demek. Yani biriyle ilk tanıştığım zaman birini gördüm. Sınıfta çok tatlı bir arkadaşımı gördüm, tamam mı? Onunla tanışacağım. Merhaba diyeceğim. Diyorum ki hello diyorum. Ya da ne diyebilirim başka? Mesela Türkçe'de ben ya merhaba diyorum ya da ne diyorum? Selam diyorum, değil mi? Peki İngilizce'de selam ne demek? Hi, hi diyorsam selam demiş oluyorum. Peki hello diyorsam ne demiş oluyordum? Merhaba demiş oluyordum. Peki birine merhaba dedikten sonra başka ne diyebilirim? Mesela eğer sabahsa diyebilirim ki günaydın diyebilirim, değil mi Türkçe'de? Peki İngilizce'de günaydın nasıl diyeceğim? Bakıyorum burada yazıyor arkadaşlar. Good morning. Bakın burada Tongül uyanıyor değil mi? Yataktan kalkmış. Peki nasıl diyorum ben bunu? Good morning diyorum değil mi? Yani günaydın. Good morning, iyi sabahlar diye de çevirebiliriz bunu. Peki başka ne diyebilirim? Diyelim tanıştığım kişiyle o sırada bir öğleden sonra zamanında tanışıyorum. Ya o zaman günaydın diyemem. Önce hello derim, merhaba. Sonra da derim ki iyi öğlenler. Peki bunu nasıl söyleyeceğim? Good Afternoon. Okay? Good afternoon. Diyorum ki mesela benim burada bir arkadaşım var, tamam mı? Ben Tonguç olayım, o da Tongül olsun. Tongül'ün yanına gidiyorum. Diyorum ki hello Tongül, good afternoon. İyi öğlenler. Mesela saat eğer 1 ise 2 ise öğleden sonra bunu söyleyebilirim, değil mi? Good afternoon. İyi öğlenler ya da iyi öğleden sonraları anlamına geliyor arkadaşlar. Peki ondan sonra ne öğreniyorum? Burada bakıyorum. Tonguç ne yapıyor? Ay, Tonguç değil bu. Tankut değil mi arkadaşlar? Okuldan çıkmış. Okuldan biz akşam çıkıyoruz, değil mi? Akşam çıkıyoruz. Sonra diyelim yolda birine rastladık. Ona ne diyeceğiz önce? Merhaba diyeceğiz, değil mi? Hello dedim. Peki bundan sonra da iyi akşamlar diyeceğim. Gidiyorum çünkü hani merhabalaştım, sonra gideceğim. Peki hello dedim. Sonra da iyi akşamlar diyorum. Good evening. Good evening diyorum, değil mi? Good evening. İyi akşamlar demek. Peki en baştan bir bakalım mı tekrar? Nasıl biz merhaba diyorduk? Hello ya da hi diyordum, değil mi? Peki günaydın nasıl diyordum? Good morning. Peki iyi öğlenler ya da iyi öğleden sonraları nasıl diyordum? Good afternoon. Good afternoon. Okay? Burada da ne var arkadaşlar? Good evening, yani iyi akşamlar. Böyle gidiyorum ben artık. Diyorum ki hadi iyi akşamlar. Good evening. Okay? Peki bir sonraki kelimemiz ne? Burada bakın burada Tongül uyanıyordu ya, uyanırken good morning diyorduk. Ama eğer ben artık yatıyorsam, geç olduysa, iyi akşamlardan da sonrası nedir arkadaşlar? Uyurken ne deriz biz? İyi geceler deriz, değil mi? Peki biz bunu İngilizce'de nasıl söylüyoruz? How do you say it in English? Good night. Okay? Let's say it together. Good night. Good night, mom. Good night, daddy. Okay? İyi geceler diyorum. Ve en son olarak da öğreneceğimiz kelime böyle artık zamanlarla alakalı bir şey değil. Belli bir zaman yok yani. Bu günaydın da olabilir, iyi öğlenler de olabilir, iyi akşamlar da olabilir, iyi geceler de olabilir. Biz birine bye bye diyeceksek zamandan bağımsız olarak, yani gidiyorsak oradan ayrılıyorsak, hoşça kal diyeceksek ne diyoruz? Goodbye. Okay? Goodbye, bye bye diyoruz. Türkçe'de de bye bye diyoruz ya. Onun gibi goodbye. Peki merhaba nasıl diyorduk? Hello. Gidiyorum geri. Şimdi ne diyeceğim? Goodbye. Okay? Anlaştık mı? Bence hiçbir sıkıntı yok şu anda. Geçiyorum o zaman burayı da. Şimdi burada eşleştirme gibi bir şey yapacağım, tamam mı? Yukarıda benim 5 tane kelimem var. Aşağıda ama tam 4 tane resmim var. Şimdi ben burada eşleştirdiğim zaman bir tanesi dışarıda kalacak, değil mi? Look, match and find the extra one. Yani ekstra olanı bul diyor. Matchleştirdikten sonra hepsini. O zaman bir bakalım arkadaşlar. Hangi kelimelerimiz varmış? Bir hatırlayalım az önceki sayfadan, tamam mı? Bakıyorum burada ne var? Good morning. Good morning ne demek?
İyi sabahlar yani ne demek? Günaydın demek. Good morning. Sonra ne var? Goodbye. Bye bye. Hadi görüşürüz. Hoşça kal, ben kaçtım diyorsam ne diyorum? Goodbye diyorum. Peki sonra ne var burada? Good evening. Evening neydi? Akşam. Good evening, iyi akşamlar. Tamam mı? Good evening, iyi akşamlar demek. Burada ne var? Good night. Yani iyi geceler. Ben artık yatıyorum. Ben uyuyacağım. Good night. Peki burada ne var arkadaşlar? Good afternoon. Good afternoon neydi? İyi öğlenler, iyi öğleden sonraları demekti. O zaman şimdi bu resimlere bakarak eşleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Önce ne vardı burada? Good morning vardı. Good morning ne demek arkadaşlar? Günaydın demek. Peki burada hangi resimde ben günaydın görüyorum? Yani güneş daha yeni doğuyor. Gün yeni ayıyor. Günaydın, good morning. Hangisinde görüyorum arkadaşlar? Tabii ki üçüncü resimde görüyorum. Yani good morning buraya geliyor. A buraya geliyor. Ben buraya böyle yazdım. Tamam mı? Şimdi ikinciye bakalım. Goodbye. Hadi görüşürüz. Haydi ben kaçtım. Hoşça kal. Goodbye. Var mı burada arkadaşlar? Bence bu biraz beklesin. Çünkü bu tam olarak anlaşılamıyor demiştim. Zamandan biraz bağımsız demiştim, değil mi? O zaman bakıyorum C şıkkıma. Good evening. Good evening nedir arkadaşlar? İyi akşamlar. Akşam yani. Akşam ne yaparız biz arkadaşlar? Mesela ailemizle yemek yeriz, değil mi arkadaşlar? Akşam yemeği yeriz. Bakıyorum o zaman bu C'ydi. O zaman ben buraya hemen C'yi yazdım. Sonra bakalım. Dördüncü seçeneğimiz good night. Neydi arkadaşlar good night? Night, gece demekti. Good night, iyi geceler. Ben artık uyuyorum demekti. Yani burada gece olan şıkkı bulmak istersem ben ikinci resmimde bunu görebiliyorum. Yani bunu da oraya hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Yazıyorum. Peki en sonunda ne var? Good afternoon. Afternoon neydi arkadaşlar? Öğleden sonra, öğlen, yani güneşin en tepede olduğu zamandı, değil mi? Good afternoon diyorsam, birine iyi öğlenler diyorsam güneşin en tepede olduğu resmi bulmam lazım ve o resim en baştaydı arkadaşlar. Buraya da hemen bunu yazdım. Demek ki goodbye dışarıda kalıyormuş. Yani bu burada değilmiş arkadaşlar. Bunları da güzelce yaptığımıza göre şimdi diğer sayfamıza geçelim. Bakalım diğer sayfamızda neler varmış. Bir practice'imiz var arkadaşlar. Burada ne görüyorum? Greeting and meeting demişim. Yani tanışmak, buluşmak anlamına geliyor. Burada öğretmen görüyorum. Tonguç, Tankut ve Tongül de orada öğrenciler olarak bulunuyorlar. Peki öğretmen ne diyor arkadaşlar? Biz öğrenmiştik. Hello ne demekti? Merhaba demekti. Peki sonrasında dediği bir tane cümle var. Onu bugün öğrendik mi? En başta kısacık bahsetmiştim diye hatırlıyorum. What's your name? What's your name? Hello. What's your name? Yani ben birine merhaba dedim. Onunla ilk defa tanışacağım. Ne sorarım?
Name, yani adını sorarım. What's your name? Senin adın ne diyorum. Bakalım nasıl cevaplar vermişler arkadaşlar. Öncelikle Tonguç'la başlayalım. Ne diyor burada Tonguç? Hi diyor, yani selam diyor. Sonra ne diyor? I'm Tonguç. Ben Tonguç. Yani biz bir sürü farklı şekilde adımızı söyleyebiliriz. Peki burada Tankut nasıl cevap veriyor? Önce hello diyor, merhaba. I'm Tankut mu diyor? Hayır. Ha diyebilirdi, yanlış olmazdı. Ama o farklı bir kalıp kullanmayı tercih etmiş. Yani ne demiş? This is Tankut. Bu karşınızda gördüğünüz insan Tankut diyor, değil mi? This is Tankut. Başka ne diyebilirim? I'm Tonguç diyebilirim. Peki Tongül nasıl bir şey söylemeyi tercih etmiş? Ona da bir bakalım. Ne diyor önce? Good morning diyor. Bakın hello diyen var, hi diyen var. Bir de diyor ki günaydın. Hani hoca içeri daha yeni girmiş. Günaydın öğretmenim diyor. Sonra ne diyor? My name is Tongül diyor, değil mi? Benim adım Tongül diyor. Yani burada 3 tane farklı şekilde adımızı söylemeyi öğrenmiş olduk. Yani mesela sallıyorum benim adım ne olsun? Mary olsun, tamam mı? Diyebilirim ki I'm Mary. This is Mary ya da my name is Mary şeklinde söyleyebilirim arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Burayı da güzelce geçelim. Peki burada ne görüyoruz? Bir tane diyalog görüyoruz arkadaşlar. Tonguç'la kim? Burada Tongül beraber bir diyalog yapıyorlar, değil mi? Konuşuyorlar. Yani az önce öğrendiğimiz her şey burada var. Hatta bir tık ekstrası da var. Burada onları da öğrenmiş olacağız. Şimdi bakıyorum. Tonguç ne diyor? Hello. Neydi hello? Merhaba. What's your name? Peki Tongül ne diyor? Hi, I'm Tongül. What's your name? Yani ne demiş oldular şu an? Merhaba. Adın ne? Merhaba, ben Tongül. Senin adın ne? Diye sordu. What's your name? Senin adın ne? Peki Tonguç ne diyor burada? This is Tonguç. This is Tonguç. Bu karşınızda gördüğünüz harika insan Tonguç diyor, değil mi? Ben Tonguç'um. Peki sonra ne diyor? Burada yeni bir şey görüyoruz. How are you? Bu yeni bir cümle arkadaşlar. Yeni bir soru. Peki ne anlama geliyor olabilir? Biz adını sorduktan sonra ne sorabiliriz arkadaşlar? Nasılsın deriz, değil mi? Şu an nasıl hissediyorsun? Ne durumdasın? Nasılsın? Ne haber? Bunlar anlamına geliyor arkadaşlar. How are you? Peki Tongül ne diyor? I'm fine. Ben iyiyim. And you? Ya sen? Sen de iyi misin diye soruyor yani. Peki sen nasılsın demenin kısa yolu. And you? Ya sen? Peki Tonguç ne diyor? I'm okay. Okeyim ya.
Yani idare eder diyor, değil mi? Thank you. Thank you ne demek? Teşekkür ederim demek. Yani iyiyim, okeyim, tamamım, bir sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Peki Tongül en son ne diyor arkadaşlar? Biz bütün bu diyaloğu yaptıktan sonra, yani tanıştık, birbirimize nasıl olup olmadığımızı sorduk. Sonra ne deriz? Gideceğiz artık. Bye bye'dan önce bir şey deriz. Tanıştığıma memnun oldum deriz. Peki bunu nasıl söylüyorum? Nice to meet you. Okay? Nice to meet you. Ya da böyle el sıkışabiliriz. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you. Nasıldı yani? Hello diyoruz önce. Merhaba. Sonra isim soruyoruz. What's your name? Sonra adımı söylüyorum. My name is Mary diyorum. Tamam mı? Sonra mesela ne soruyordum? Nasılsın? How are you? Sonra cevap veriyorum. And you diyorum, ya sen. O da diyor ki I'm great, I'm fine, I'm okay. Thank you. Sonra ne diyoruz? Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum diyoruz. Değil mi? Tamam o zaman. Hemen burayı da ne yapıyorum? Geçiyorum arkadaşlar. Hemen buradan geçelim. Bakıyorum şimdi. Ne görüyorum burada arkadaşlar? Bir tane practice'imiz var. Burada bir tane çocukla başka bir çocuk tanışıyorlar herhalde, değil mi? Good afternoon diyerek giriş yapmış. Good afternoon. Neydi arkadaşlar? İyi öğlenler demekti. I'm Ahmet diye kendisini tanıtıyor. Ben Ahmet. Peki sen kimsin? Yani what's your name? Senin adın ne? O ne demiş? Hi, I'm İpek. Merhaba. Selam. Ben de İpek diyor. Peki şimdi birbirlerinin isimlerini söylediler. Ne demesi lazım? Bu boşluğa ne gelecek arkadaşlar? Nasılsın? Yani nasılsın gelebilir ama sonra bir cevap vermiyor, tamam mı? Good evening, iyi akşamlar. Bu da olmaz. Hemen ismi söyledik, haydi görüşürüz gibi olur. Durup dururken ben harikayım da demez birisi. Ama isimlerimizi söyledikten sonra tanıştığıma memnun oldum deriz, değil mi arkadaşlar? Yani nice to meet you deriz. Okey? Tamam mı? Bence sıkıntı yok arkadaşlar. Burayı da geçelim hemen. Şimdi bakıyorum. Burada ne görüyorum arkadaşlar? Burada boşluklarımız var. Boşlukları yukarıdaki kelimelerle ne yapacağız? Dolduracağız arkadaşlar. Burada iki tane arkadaşımız var. Onların konuşması var. Yani bunlar kim peki? Burada yazıyor. Bir tanesi Tom. Diğeri de Eliza. Burada Tom var, burada da Eliza var. Tamam mı? Şimdi ne demiş önce Tom'a bir bakalım. Hello, merhaba. My name is Tom. Benim adım Tom. Blah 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 is your name. Yani ne demek bu? Onun da adını soracak değil mi? Nasıl soruyorduk arkadaşlar? Blah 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 is your name. Ne diyorduk buraya? What's your name diyorduk değil mi? What's your name? O zaman buraya what yazalım mı? Bence yazalım. Yazdım. Onu da buradan hemen silelim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Eliza sen işte senin adın ne sorusuna nasıl cevap veriyor? Ne diyor? Blah blah blah. I'm Eliza. Ben Eliza. Ama önce bir ne der?
Selam diyebilir, değil mi? Ya da merhaba diyebilir. Öyle bir şıkkımız var mı? Burada var arkadaşlar. Burada hi yazıyor. Hemen buraya onu koyalım o zaman. Yani o dedi ki "Hello, my name is Tom. What's your name?" "Hi, I'm Eliza" dedi. Peki Tom ne diyecek şimdi? Nasılsın diye sorması lazım, değil mi? Nasıl soruyorduk nasılsın diye? How are you diyorduk, değil mi arkadaşlar? How are you? Nasılsın? Nasıl hissediyorsun? Ne haber? How are you? Nasıl diyorum? Buraya how gelecek o zaman. How nerede? Burada. Onu da sildim ve buraya hemen how are you yazıyorum. Peki Eliza ne demiş? I'm okay. İyiyim. Normalim. Thank you. Teşekkür ederim. Şimdi ne diyecek? Ya sen? Sen nasılsın peki diyecek, değil mi? Burada kısaca and you var mı? Var arkadaşlar. Buraya and you diye yazmışlar. Yani ne demekti and you? Ya sen demekti, değil mi? Peki sordum. Tom ne demiş? I'm blah blah. Ben bir şeyim. Neyim ben? Ne kaldı burada zaten? Sadece great kaldı. I'm great. Ben harikayım diyor. Çok iyiyim diyor. Eliza gibi harika bir arkadaşı olduğu için çok mutlu oldu, değil mi arkadaşlar? Hemen buraya onu da yazalım o zaman. I'm great. Ben harikayım. Nice to meet you, Eliza. Seninle tanıştığıma memnun oldum Eliza diyor. Eliza ne diyor? Nice to meet you too. Ben de memnun oldum diye cevap veriyor arkadaşlar. O zaman burayı da geçelim hemen. Şimdi burada bir tane daha practice'imiz var. Ne demiş burada? Odd one out. Yani ne demek bu arkadaşlar? Aralarından farklı olanı seç diyor. Şimdi bakalım birinci örneğimize. Ne demiş? I'm great. Harikayım. I'm okay. İyiyim. See you. Görüşürüz demek. I'm fine. Bu da iyiyim demek. Yani bunların hepsi nasılsına verilen cevaplar. Ama hadi görüşürüz, seni sonra görürüm demek nasılsına verilen bir cevap değil. O zaman bu aralarından farklı olan. Değil mi arkadaşlar? Tamam, o zaman ikinci örneğimize geçelim. Good morning, günaydın. Goodbye, hoşça kal. Good night, iyi geceler. Good evening, iyi akşamlar. Bunlardan hangisi zamanla alakalı değil? Goodbye değil arkadaşlar. Hani bu sabah, bu gece, bu akşam ama bu her zaman bye bye diyebileceğim bir şey. Şimdi bakıyorum üçüncü örneğime. Ne demiş? My name is John. I'm John. This is John. Nice to meet you. Ne alaka, değil mi arkadaşlar? Bunların hepsi ismini söyleme şekilleri iken tanıştığıma memnun oldum. Bunlarla alakalı bir şey değil. Yani farklı olan oymuş arkadaşlar. Hemen o zaman burayı da geçiyorum. Ne varmış burada? En son yapacağımız bir self check'imiz varmış. Yani bir hemen eşleştireceğiz. Hangi sorulara nasıl cevaplar verilir ona bir bakalım. Şimdi what's your name? Neydi what's your name? Senin adın ne? Adın ne? Sen kimsin? Diye soruyorsam ne cevap vereceğim? Benim adım şu ya da bu buradaki insanın adı şu diye cevap vereceğim, değil mi? Bakıyorum burada hemen. Ne var? B şıkkında var arkadaşlar. My name is Ali demiş. Benim adım Ali. What's your name?
My name is Ali demiş. Peki bakalım. How are you? How are you ne demekti? Nasılsın? How are you? Şimdi ne diyeceğiz? Ben iyiyim gibi bir şey diyeceğiz, değil mi? Hah, D'de var arkadaşlar. I'm great. Thanks. Ben harikayım. Çok iyi hissediyorum. Teşekkür ederim dedim. Peki üçüncüde ne diyor? Goodbye. Hoşça kal. Peki hoşça kal nasıl cevap veririm? Ben de hoşça kal derim. Ben de bye derim. Bak burada diyor. Hemen bakıyorum. Bye. See you. Bye. Görüşürüz diyor. Şimdi son kalan da zaten hello ve hi arkadaşlar. Merhaba, selam, merhaba diyorsam bu şekilde söylüyorum. Değil mi? Okey, o zaman çok güzel bir şekilde anladık. Bugün neler öğrendik bir bakalım arkadaşlar. Asking someone's name, yani bir insan adını sormayı, tanışmayı öğrendim, değil mi? Ve greeting and meeting people. Onlara işte nasılsın demeyi, görüşürüz demeyi, her türlü o tanışmayı, buluşmayı, arkadaş olmayı öğrendim bu ünitede arkadaşlar. O zaman burada da ödüllü sorumuz var. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, hep beraber Friends ünitesini izledik arkadaşlar. Çok güzel bir arkadaşlık ünitesiydi, değil mi? Böyle birbirimize günaydınlarla, işte hoşçakallarla çok güzel şeyler öğrendik. Bakalım ödevlerimiz nasıl olacakmış. Şöyle öncelikle 0'dan 2'ye konu anlatımlı soru bankamdan bakıyorum ödevime. İngilizceden 274'te ünite 2 Friends'in burada bugün gördüğümüz, işlediğimiz her şeyi yazıyor. Hemen yanında da bununla alakalı çok güzel, çok eğlenceli, keyifli sorularım var. Friends zaten sadece bir test olarak verilmiş burada. Bir de Soru Bankam'dan ödevim olacak. Hemen ona da bakmak istiyorum. Yine Soru Bankası'nda da İngilizce en sondaki kısımda. Hemen şöyle bakalım hangi testmiş. I3 ile I4. Aynen öyle. I3 ile I4'ten ödeviniz olacak. I3'te 8 adet, i4'ten de 9 adet, yani toplam yine 17 adet sorumuz var burada arkadaşlar. Bunları güzel güzel ne yapıyoruz? Çözüyoruz, pekiştiriyoruz öğrendiğimiz üniteyi. O zaman Friends ünitesinde çok güzel bir şekilde anladığımıza göre bir sonraki videoda sizlerle görüşmek üzere diyorum. Goodbye everyone.